Sevgili arıcılar merhabalar, ben Celil Çetin. Bugün, bugün ayın kaçı? on altı. on altı Mart iki bin yirmi dört.
Evet.
Ee, Kırklareli Kofçaz ilçesi Malkoçlar köyündeyiz.
Malkoçlar.
Şevki Uludağ abimizin arılığındayız. Ee, şu anda arıları kıştan çok güzel çıkmış. Trakya arısıyla çalışıyor. Burası e, Trakya arısının e, izole alanı, koruma bölgesi, gen koruma bölgesi. E, arıları hem çok sakin hem de kıştan gayet güçlü çıkmış. Neden bu arıyla çalışmayı öneriyoruz? Trakya arımız çok sakin, bal verimliliği yüksek ve hastalıklara karşı dirençli bir ırk. Özellikle yeni başlayan arıcılar için e, önerdiğimiz bir e, ırk. Marmara bölgesi için, İstanbul için çok e, verimli bir ırk olduğu için bu arılıkta küçük bir çekim yapmak istedik. Bir de arılarımız bu mevsimde yavru uçuruyor. Yavru uçurmayı nasıl anlıyoruz? Arılar daire çizerek eğer kovana doğru geliyorsa bu yavru uçurmayı gösterir. Eğer daire çizip dışa ve yukarı doğru gidiyorsa bu da oğula gittiğini gösterir. Böyle de çok değerli bir bilgi vermiş olduk. Her şey gönlünüzce olsun. İyi sezonlar diliyorum efendim. Ha bu arada, bu arada bu arılardan edinmek isteyen e, arıcı e, dostlar için de e, Şevki Uludağ abinin telefonunu söyleyebilir. Şevki abi telefonunu söyler misin?
sıfır beş yüz elli dört beş yüz seksen dört yetmiş beş seksen dokuz.
Herkese iyi sezonlar diliyorum.